Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Bu videoda sizlere Selena dizisinin yıllar geçmesine rağmen hala daha fark edilmemiş çekim hatalarını göstereceğiz. Siz de Selena dizisini seviyorsanız videomuzu beğenin. Ayrıca Selena dizisinde en sevdiğiniz oyuncuyu yorumlayın. Bakalım dizimizin en sevilen oyuncusu kim? Bu bölümü birçoğumuz izlemişizdir. Nazlı'nın büyük olduğu bu sahneye dikkatlice bakacak olursanız çekim hatasını göreceksiniz. Nazlı büyüdükten sonra Selim ve Leyla ile birlikte uyumak istiyor. İlk sahnede Nazlı'nın Selim ve Leyla'nın ortasında uyuduğunu görüyoruz. İkinci sahneye geçtiğimizde, yani Nazlı'nın uyandığı sahneye geçtiğimizde Nazlı'nın sağ tarafta olduğunu göreceksiniz. Bu bölümü birçoğumuz izlemişizdir. Nazlı'nın ve Hades'in küçüklüğünün olduğu bu sahneye dikkatlice bakacak olursanız çekim hatasını göreceksiniz. Nazlı ile Hades'in küçüklüğü tartışıyor. Bu sahnede arka tarafta insanların olduğunu göreceksiniz. İkinci sahneye, yani Nazlı gittikten sonra arkadaki insanlara dikkatlice bakacak olursanız bir anda kaybolduklarını göreceksiniz. Bu bölümü birçoğumuz izlemişizdir. Ütopya'yı ele geçirmek isteyen kötü adamların olduğu bu sahneye dikkatlice bakacak olursanız çekim hatasını göreceksiniz. İlk sahnede kötü adamlar Turan atına biniyor. O sahnedeki kel adama dikkatlice bakacak olursanız ikinci sahnede o adamın tekrar olduğunu göreceksiniz. Bu bölümü birçoğumuz izlemişizdir. Selena'nın okula geldiği bu sahneye dikkatlice bakacak olursanız çekim hatasını göreceksiniz. İlk sahnede Selena'nın üzerinde beyaz bir elbisenin olduğunu göreceksiniz. İkinci sahneye baktığımızda, yani Selena ve kızların Burak Hoca'nın yanına gittiği sahneye bakacak olursanız Selena'nın üzerinde farklı bir elbisenin olduğunu göreceksiniz.
Bu bölümü birçoğumuz izlemişizdir. Burak Hoca'nın kaza yaptığı bu bölümde ilk sahneye bakacak olursanız Burak Hoca'nın arabanın koltuğunda oturduğunu göreceksiniz. Ama ikinci sahneye geçildiğinde Burak Hoca'nın arabanın koltuğunda olmadığını göreceksiniz. Bu bölümü birçoğumuz izlemişizdir. Selena'nın kızlara özel güçlerini öğrettiği bu sahnelere dikkatlice bakacak olursanız çekim hatasını göreceksiniz. Selena ilk önce Nazlı'ya özel gücünü öğretiyor. Daha sonra Selin'e özel gücünü öğretecekken Selin'e Leyla diyerek sesleniyor. Hazır mısın Leyla diyor ve Selin hazırım Selena diyor. Bu sahnede Selena Selin'e Selin olarak değil Leyla diyerek sesleniyor.
Teşekkürler. Selena.
Hazır mısın Leyla?
Hazırım Selena.
O zaman
Bu bölümü birçoğumuz izlemişizdir. Burak Hoca'nın örümcek olduğu bu bölümde sahnelere dikkatli bakacak olursanız çekim hatasını göreceksiniz. Örümceğin Selena'ya ağ attığı ilk sahnede örümcek ağına dikkatlice bakacak olursanız örümcek ağ yerde duruyor. Ama ikinci sahneye geçildiğinde örümcek ağının kaybolduğunu göreceksiniz. Bu bölümü birçoğumuz izlemişizdir. Hades'in kötülük yaptığı bu sahnede aynaya dikkatlice bakacak olursanız Hades'i aynada göreceksiniz. Ama Hades görünmez olduğundan dolayı aynada görünmemesi gerekiyor. Bu bölümü birçoğumuz izlemişizdir. Yine aynı bölümde Selena'nın örümceği etkisiz hale getirmek için kullandığı ışın kılıcına dikkatlice bakacak olursanız ışın kılıcının ucunun kesilmiş olduğunu göreceksiniz.
Mezarının üstünde bitecek.
<laughs>
Haydi Selena.
Evet.
Bu bölümü birçoğumuz izlemişizdir. Aslı'nın çizim yaptığı sahnelere dikkatlice bakacak olursanız çekim hatasını göreceksiniz. Aslı ilk sahnede gözleri ve ağzı olan bir Cin Ali çiziyor. İlk sahneye bakacak olursanız Aslı'nın çizdiği Cin Ali'nin gözlerinin ve ağzının olduğunu göreceksiniz. İkinci sahneye baktığınızda Aslı ikinci çizimini yapmaya başlamış ve önceden çizdiği Cin Ali'yi yerde duruyor. Bu sahnede dikkatlice bakacak olursanız Aslı'nın çizdiği Cin Ali'nin gözlerinin ve ağzının olmadığını göreceksiniz. Bu bölümü birçoğumuz izlemişizdir. Leyla'nın Kıvılcım'ın elindeki tabancayı bozduğu sahneye dikkatlice bakacak olursanız çekim hatasını göreceksiniz. Leyla ilk sahnede Kıvılcım'ın elindeki tabancayı bozuyor. İkinci sahneye geçtiğimizde Leyla tabancayı sihirle düzeltiyor ve havaya kaldırıyor. Tabancanın havaya kaldırıldığı sahneye dikkatlice bakacak olursanız alt tarafta bir el göreceksiniz. Bu bölümü birçoğumuz izlemişizdir. Yeni Hades Burak Hoca'ya kötülük yapmak için onun evine gider. Burak Hoca ile Yeni Hades'in olduğu sahnede üst kısma dikkatlice bakacak olursanız mikrofonu göreceksiniz. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.